Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yuyu'yu kasıyoruz. Zaten
Doll maker, soul taker.
sondaki videomuzda, öbür videomuzda Yu'yu çıkarmıştık efsaneden.
Hotter than hell and twice as
Bugün kasacağız.
and ready to pierce.
Ee, Lot savaş topu. Savaş topu geçtiğinden dolayı savaş topu seçiyorum. yüz kupa, yüz kupa yapacağız. yüz kupa yaptıktan sonra burada üç tane ödülümüz var. Bunları açacağız. Ve videomuz bitecek. Maçımız başladı.
I'll skin you alive.
Oo, da güzel karakter.
A stitch in time saves nine, girl.
Ama yani daha güzel çıkabilirdi.
Heads up,
Sesini kısmayı unutmuşum. İnşallah sesim çıkmıştır. Gol. iki sıfır. Böyle Ender çıktı Star hediyesi. Bu videomuzda da kırk bir bir kupa olacağız yani. İmparator Y T V. Abone ve like atmayı unutmayın. Hala beş abonedeyiz. Gol bir sıfır. Yüzümü on abonede göstereceğim. iki sıfır maçı kazandık. Trak'ta tekrar oraya bas dedi. Oha! Şaka mı bu? Gerçek insan geldi karşıya. Ultimizi de atalım.
Atamadı. Hepsi atamadı. Yes. Çok iyi savundum. Ben savundum. Şöyle. Hadi. Yes. bir sıfır. Bence en iyi oynayan karşı takımdan Kenji, bizim takımdan ben. Hayır. Demeyecektim. En iyi oynayan ben. Ama karşıya neden gerçek insan atıyor ki? Ya abi bizim Trak çok hızlı ölüyor. Bu en hızlı ölen. Trak ilerliyor, öldü. Colt bot da yani yapacak çok bir şey yok. Üçüncü maçtan gerçek insan geldi. Bu nasıl bir adalettir? Belki yüz kupa yapmayız. elli kupa yaparız. Adam efsanevi, ben gizemli. Efsanevi yapacak. Ay, öbür sezon efsanevi yapacaktım. Gizemli e, elmas üçtüm. Efsanevi yapacaktım. Yap, yapamadım. Of. Yapamadım. Gizemli bir olacaktım. Efsane yapamadım. Bu sezonda yapmayı düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Gol. iki sıfır. Bot tabi basit. Ee, ödülümüzden destansı çıktı. Sprey. Bu arada hiç şeker vermedi. O zaman bir tane ödülümüzü açalım. Bunu da açalım. Efsanevi sonra açacağım. On kredi. Bunu o zaman elli kupa yapalım. Öyle.
İki dakikalığına durduruyorum. Maçımızı kazandık. Videoyu kapattım, unuttum. O yüzden gösteremedim maçı. Devam edelim. Topu aldım. Atıyorum. Tıp. Az kalsın Colette kurtarıyordu yine. Bot. Uf uf uf. Ya hayır. Topu bana ver. Topu bana ver. Topu bana ver. Hayır. Keşke topu bana ver. İki tane. beş yüz, beş yüz kredi geldi ödülümüz. Burada da ödül var. Bu da açalım. Keşke efsanevi çıksaydı. elli kupa yapacağız. Sonra bir tane bal kabağı kutusu açacağız. Botta Duck var. Sprout var. Bende Duck'la Sprout yok. Tek Duck kaldı. Topu ileri attım. Ee, Crow aldı ve gol. İnşallah, inşallah sesim çıkıyordur. Oo, Daga bak, akıllı Dak. Öldüm. Daga. He, Dak normal ama bot. Crow atacağım mı? Attı Crow. Evet. elli kupa. elli beş oldu. <laughs> seksen üç. Savaşlarda. Aa, bunlar geri geliyor. Ben bunu patlatırım. Böyle kazanırız. Koltuğla hep. İşimiz basit. Ama yani video on beş dakikayı geçmemesi lazım. Geçerse video iptal. Çünkü bu beni hangisi? Bu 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 bu. Bence siyah en iyisi gibi bana.
Burada üç tane olması mantıksız olmuş. Rico'yu oynayacaktım. Rico çok güçlü. Crow güçsüz. Ben eskiden beyazı kaptan zannediyordum. Sonra şeyden bakınca anladım siyah olduğunu. İlk boss'u yok ettim. İkinci boss'u da yok ettim. O yok etti, ben mi yok ettim bilmiyorum. Böyle hiper şarj ulti aldık. Basit de. Ve kutu açabiliyoruz. Aa, bunu yükseltme o şey var. Daha yeni gördüm. Yükselttim. O bir gün sonra açılacakmış. Ben kapak kutusu açacaktım da yükseltmek benim için daha iyi. Bak burada en iyisi bu bence. O yüzden yükselttim. Konuyu biraz bozuyorum ama olsun. Bu arada hangi videolar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Sonraki video bilmiyorum. Farklı video olabilir. Ya da hileli Brawl Stars olabilir. Abone ve like atmayı unutmayın. İlk boss'u yok ediyorum. Hayır! İkisi de bana geldi. Ölüyorum. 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 Of! Colette de ölüyor. Oha! İlkini yok ettim. İkincisini de yok ettik. Nita'yla. Üçüncüsünü ben yok ettim. Ama Colette de canını azaltmıştı zaten. Ödülümüz var mı? Yok. O zaman ödülümüzü açalım. Video bitsin. Ve efsanevi. Yanlışlıkla tıkladım. Mürekkep balığı çıktı. Of. Olsun iyi. Süper Ender. Burada efsane var mı acaba?
Evet, bakıyorum. Efsaneler genellikle altta oluyor, evet. Aşamalı var. Bu var. Ama onu denemeyeceğim kaçmaya. Bunu bilmiyorum. Oha, altmış dokuz tane ender kostüm varmış. doksan savaşçı. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Güle güle.